Ama bak hala şey soruma cevap vermedin. Kaç saati buluyordu?
Ha, şimdi <laughs> hafta sonu yok abi.
10, 12, doğruyu söyle. Serviste bir şey yapıyor muydun? Çalışıyor muydun?
Vallahi vallahi serviste uyuyordum direkt.
Doğruyu söyle. Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün yanımda Türkiye 63.sü Emre var. Emre'cim hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Sefalar da getirdin.
<laughs> Sağ olun abi.
Arkadaşlar bugün Emre okula gitti tabii ki. Bir de üstüne dershaneye de gitti. İlk senesinde kazandı. Dolayısıyla bu okul dershane dengesini nasıl yürüttün? Emre ile bunu konuşacağız arkadaşlar. Çünkü ben de dershaneye gitmiştim. İkisini beraber yürütmek gerçekten bir sanat gibi bir şey yani.
Evet öyle gerçekten.
Dengeyi kurmak önemli. Sen burada ne yapmıştın buna yönelik? Bunu konuşalım istersen. Tabii bir dershanenin olduğu günler var, olmadığı günler var.
Hı hı.
Ayrı ayrı değinelim. Olur mu Emreciğim?
Tamamdır. Bizim okul saat 8'de başlıyordu. Bizim biraz evde uzaktı. O yüzden ben 6.30 civarında kalkıyordum.
Hmm.
Ama birkaç kere böyle 6.30'da kalktım okul başladıktan bir ay sonra falan. Yani sabah erken kalkınca daha iyi oluyor abi.
Evet.
Türkçe çözmek. Mesela ben eve gelince Türkçe çözemiyordum. Yani bir bıkkınlık oluyor Türkçeden dolayı.
Hı hı.
Dedim ben 45 dakika falan erken kalkayım bir Türkçe denemesi çözeyim dedim. O yüzden 5.45'te falan kalkıyordum. 5 dakika işte elim yüzümü yıkadım falan filan derken oturuyordum. 6'ya buluyordu saat.
Hı hı.
Denemeye oturuyordum. Deneme 6.30 6.40 gibi bitiyordu. Ben aşağı iniyordum, servise biniyordum öyle. Yani çok verimli oluyor yani sabah çözmek Türkçe özellikle.
Sabah o zaman bir tane Türkçe branş denemesi mi çözüyordun?
Aynen. Branş denemesi çözüyordum abi.
Evet, gayet güzel. Peki okula gittin. Okulun nasıl geçiyordu?
Bizim okul yok abi.
Serviste bir şey yapıyor muydun? Çalışıyor muydun?
Vallahi vallahi serviste uyuyordum direkt.
Doğruyu söyle.
<laughs>
<laughs> 6.30'da ben de olsam ben de uyurum yani. Peki inandım. Hadi inandık. Konu tekrarı falan yapanlar da oluyor çünkü el kitaplarında falan da.
Arkadaşlardan var da ben yapmıyordum. <laughs>
Peki uyudun. Okulda okul nasıl geçti?
Okula geliyorduk. Okulda ilk başta ilk zamanlar dersleri dinliyordum. Hani çok fazla bilmiyordum. Teneffüslerde çıkıyordum dışarıya. Yani hava almam lazım.
Yani biz oksijenli solunum yapıyoruz sonuçta değil mi?
<laughs> Evet. Evet. Teneffüslerde dışarı çıkıyorduk. Öyle. Okulda hocaları dinliyorduk daha çok. İlk zamanlarda böyleydi. Daha sonra derslerden çıkıp ders çalıştıklarımız da oluyordu ama ilk zamanlarda hocaları dinliyorduk yani. Hocalarla beraber soru çözümü falan yapıyorduk. Bazı hocalar bir ders ders anlatıyor.
Hı hı.
Sonra sorularımızı soruyorduk onlara. Öyle ilerliyordu. Öğle aramız vardı. Ben yine ilk zamanlar çok rehavete kapıldığım için yine derse çalışmıyordum öğle aralarında.
Öğle arada yemek yiyorsun değil.
Arkadaşlar aynen yemek yiyordum. Arkadaşlarla sohbet falan ediyorduk devamında. Ama biraz da iyi oluyordu ya. Sürekli ders insanı sıkıyor bir zamandan sonra.
Tabii. Aynen.
Daha bunun son ayları var yani. Son aylar daha çok çalışacağız.
Değil mi? Bu bir maraton yani.
Evet.
Uzun bir koşu. Öyle pat diye ilk zamanlar tüm enerji harcamaya gerek yok.
Evet. Evet. Sıkılmadan, bıkmadan o yüzden öyle yapıyordum. Sonra 3'te bizim dersler bitiyordu.
5'te dershane başlıyordu. O 2 saat bayağı bir uzun süre. O özel okullardan dolayı oluyordu o iş.
<chuckles> Orada ne yapıyordun?
Yemek yiyorduk arkadaşlarla bir. Daha sonra ilk zamanlar tabii yine ders çalışmıyordum ben. Yani çok bilmiyordum böyle bu zamanların çok değerli olduğunu.
Hı hı.
Yani boş bulurum falan diye düşünüyordum ama olmuyormuş öyle.
<chuckles>
5'e kadar arkadaşlarla oturuyorduk yani deneme oluyorsa ama çok hararetli bir deneme konuşuyorduk. O gün okulda deneme olduysak.
He, o soru var ya, şu soru neydi falan.
Evet. <laughs> Öyle bir deneme oluyordu.
<chuckles>
Deneme muhabbeti geçiyordu. Öyle yani. Çok fazla test çözmüyorduk. Ama biz dershane hocalarımızdan çok yararlanmaya çalışıyorduk. Bizi bir de okul olarak çok bastırıyorduk hoca. İşte bu neydi hocam? Bu neydi?
Hmm,
Bu nasıl olacak diye. Hoca bir konuyu 3-4 kere anlattı falan da oluyordu yani.
helal olsun.
Öyle devam ediyordu. Bizim dershane 7.40'da bitiyordu.
5'te başlayıp 7.40'ta mı?
7.40'da bitiyor, evet.
Hı.
Eve gidiyordum. Orada da bir yemek yiyordum. Bayağı yorucu geçiyordu yani dershane. Zaten okulda bir ders görmüşüz.
Üstüne 4 ders dershanede.
Evet, 4 derste görüyoruz.
Bir şey diyeceğim, ben de ilk baş dershaneden çıktıktan sonra eve gidiyordum, yemek yiyordum ama sonra öyle bir ağırlık çöküyordu ki uyuyordum, ders çalışmıyordum.
<laughs> Direkt uyuyor.
Sonrasında eve gitmeyi bıraktım ben.
Öyle mi?
Kütüphaneye gitmeye başladım mesela. İl Halk Kütüphanesi'ne burada. Akşam 10'a 11'e kadar burada çalışıp öyle eve gitmeye başladım. Ama sen eve gidiyordum diyorsun.
Ben hiç kütüphaneye gidemedim abi. Yer bulamıyordum ben gittim.
<chuckles>
Birkaç kere gittim. Bayağı bir bekledim. Olmuyor böyle dedim. Eve gittim ya. <laughs>
Peki ama evde çalışabiliyor muydun? O yemeği yedikten sonra bir ağırlık, rehavet.
Ha, oluyordu tabii ister istemez de. Annemden ortaokulda çok iyi bir şey, nasıl diyeyim, böyle bir telkin aldım. Annem bize öğretti ders çalışmayı. Annem sayesinde öğrendim birazcık da.
Hmm, çok iyi. Buradan annene o zaman bir teşekkür.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum vallahi anneme de buradan.
<chuckles>
Öyle yani ben oturabiliyordum derse ama yine ağırlık oluyor. Yani sabahki gibi olmuyordu yani. Biraz motivasyon düşüyor. Yani yapamıyorum. Ya, dikkatsizlik çok çıkıyor o zamanlar çözünce böyle bir.
Hı hı.
Ama zaten çok da çözemiyordum. Ben 10.30'a doğru pilim bitiyordu. Yatıyordum abi ben.
Zaten 5.40 5.30'da kalkıyorum diyorsun değil mi?
Evet.
10.30'da yatacaksın ki uyanabileceksin yani.
Evet, öyle yapıyordum abi. Öyle yani çok da çalışamıyordum ama yine de çalışmaya çalışıyordum yani.
Anladım. Ya bir şekilde koşturmacayla geçiyor aslında. İşte okula gidiyorsun, okulda çalışıyorsun. Oradan gidiyorsun dershaneye, dershanede 4 ders, oradan eve geçiyorsun. Evde çalışabildiğin kadar işte bir şeyler yapıyorsun falan. Bir koşturmaca.
Evet, çok ağır sorular çözmüyordum yani evde. Boşa da gitmesini istemiyorum. O güzel soruların özellikle güzel yani böyle zorlayacak soruları akşama bırakmıyordum yani.
Hı hı. Evet, aynen. Peki, şu an neyden bahsedeceğiz? Okullu dershaneli bir şeyden bahsettik.
Evet.
Hafta sonundan bahsedelim mi?
Olur. Bir de okulsuz şey aman dershanesiz hafta okul gün bahsedelim.
Dershanesiz. Ha, doğru. Peki Emre'ciğim, şimdi bu hem okulun hem dershaneye gittiğin zaman. Sadece okula gittiğin zaman nasıl oluyordu? Sabah okul kısmı aynıdır. Okuldan sonraki kısımda ne yapıyordun?
Ha, okuldan sonra biz 3'te çıkıyoruz dedim. 3'te eve, ben 4 gibi evde oluyordum. Bizim ev uzak olunca yani bayağı bir dolanıyor falan servis. Ama ben yine çalışmıyorum yani.
Aynen. <chuckles> Yani.
<laughs> Bir de benim midem bulanıyor abi. Ha, bende öyle bir sıkıntı var hani bakınca kitaba midem çok bulanıyor.
He.
Evde başım falan dönüyor. O yüzden bakmıyordum ben.
Yoksa bakarım diyorsun yani affetmem.
<chuckles> Evet. Eve 4'te geliyordum. Ben 5'e kadar bir yemek yiyordum ya. Böyle açıyordum video.
Maşallah bir saat ne ya? <laughs>
Ben dinleniyordum da biraz ya. Böyle açıyordum komik videolar falan izliyordum.
Evet, tabii canım. Ben de izliyordum.
<chuckles> Öyle geçiyordu 5'e kadar.
<chuckles>
5'te oturuyordum ama bazen sarkıyordu ama deneme falan olduğu zaman bayağı bir sarkıyordu. 5.30'a 6'ya kadar geliyordu.
Hmm.
Bayağı yorgun.
Okulda deneme olduğu zaman mı? Ha, yoruluyordun.
Evet. Bir de bizim okulda iki deneme oluyordu. Bir TYT bir ayt oluyordu bizde.
Bir günde.
Bir günde yapıyorlardı.
Oo.
O yüzden bayağı
Yine bir şey diyeceğim. Bence 3'te okuldan çıkan birine göre 5'te masa başı yapmak tekrar bence çok iyi. Yani
evet öyle zor oluyordu ama <chuckles> evet.
ama yapıyorduk diyorsun. Peki ne yapıyordun? 5'te oturdun.
5'te oturdum. Ben Türkçe çözemediysem bazen sabah da uyanamıyordum. Türkçe çözemediysem bir çözmeye çalışıyordum ama çok dikkatsizlik geliyor o kadar maratona rağmen.
Hmm.
Hani soruları anlayamıyorum da ama yine de her gün çözmek lazım Türkçeyi.
Evet.
O yüzden ben öyle düşündüğüm için çözüyordum. Daha sonra ben ayt matematik denemesi çözüyordum abi. Ben konuları biraz erken bitirmeye çalıştığım için bir de ben matematiği çok seviyorum. Böyle çözdükçe mutlu oluyorum.
Evet. Ben
ayt matematik denemesini çözüyordum böyle. Daha sonra fen derslerinden de soru bankası şeklinde ilerliyordum.
Hmm. Anladım.
Bugün derste gördüysek mesela ne gördüysek onun bir testini çözüyordum. Daha sonra baştan böyle bir çözüyordum yani. Hangi konuda kaldıysam devamını ediyordum.
Anladım.
Bir de ben turlama taktiği yapıyordum. Yani bitirdiğim konulara kadar mesela 3 test çözüyorum. Sonra devam ediyorum. Başka bir gün geliyor. Mesela bir hafta geçiyor aradan devam ediyorum. O geriye kalan 6 test oluyorsa mesela geriye kalan 3 testi o zaman çözüyorum.
He. Belli bir zaman geçtikten sonraki hem unutmanı bir şekilde engelliyor bu.
Evet. Evet.
Tekrar gayet güzel. Çok mantıklı.
Öyle. Öyle yapıyorum. Öyle. Bu 5'te mesela arada babam geliyor mesela 7.30'a doğru yemek yiyoruz bir öyle.
Hmm.
Orada bir mola veriyorum. Sonra yine ben 9-10'a doğru annemgille de yani annemle de vakit geçirmem lazım. Annem <chuckles> özlüyor bizi yani evet.
Tabii canım. Yani değil mi? Değil mi? Odana kapalı burada ders ders ders.
<chuckles> Evet. Annemgille 9.30-10'a doğru annemin yanına gidiyorum işte 10.30-11 civarlarında da yatıyorum yani. Öyle oluyor.
Gayet güzel. Peki son olarak hafta sonları okulda yok, dershanede yok değil mi? Hafta sonu dershanede yoktu.
Ha, evet hafta sonu yok. Hafta sonu yok bizim dershane.
Peki 24 saatin sana ait. Ne yapıyordun mesela? Kaç saat çalışıyordun?
O birazcık kalkışla mesela ben hani sabah 5.30'da kalkıyordum ya mesela 8-9 gibi kalkınca diyorum ki bugün bitti.
Değiş. Tamam.
Yani bir şeye kapılıyorum böyle.
<chuckles> Geç kaldık.
Evet üzüldüm yani. Üzülüyorum bayağı böyle. O yüzden yine ben bir 6-7 gibi kalkıyordum abi böyle.
Anladım.
Zaten o zamanlar akşam şey tam böyle sabah oluyor 6-7 gibi o civarlarda öyle kalkıyorum.
Hı hı.
Yine ben Türkçe matematik çözüyorum TYT bir branş denemesi olarak. Yani bu ben bunu yazın başladım. Okul sınava kadar öyle yaptım.
Sınava kadar herhalde yaptın mı? Öyle gözüküyor yani.
<laughs> Ama çok faydası oluyor ya. En azından pratiğin oluyor, elin alışıyor yani.
Evet.
Onları bir yapıyorum. Sonra biyoloji, fizik, kimya, fen derslerinin ayrı bir çalışmamız lazım. Yani bunun kaçarı yok. Ona soru bankalarından ilerliyorum. Arada bir de ben arkadaşlarla dışarıda top oynamam var. Hava güzelse yani çok soğuk değilse ya da buluşma tarzında. Ama çok uzun değil yani. Arkadaşlarla bir iki saat top oynuyorum. Ben futbolu çok seviyorum. Telefona bakmak ya da bilgisayara bakmak yerine yani evet öyle yapıyorum.
Gayet güzel, en güzeli. PES oynamak yerine git dışarıda futbol oyna, değil mi?
Evet, öyle arkadaşlarla öyle. Daha sonra eve geliyorum. Yine matematik denemesi çözüyorum ben. AYT matematik denemesini ya çok ilgili olduğum için ben biraz önceden de bitirdim konuları. Hemen çözemeyebilirsiniz yani genel olarak ama ya çözemesek bile denemekte fayda var.
Tabii.
Boş kalsın o sorular, sonra çözer. Atmaya gerek yok denemeyi.
Aynen öyle.
Öyle düşündüğüm için öyle denemeler de çözüyordum. Daha sonra işte soru bankası, matematik soru bankası da çözüyorum da yani denemeyi bir daha çok seviyorum deneme çözmesini. Öyle ilerliyoruz. Ama ben biraz erken de bitiriyordum hafta sonu, hani sabah başladığım için çalışmaya 6-7 gibi bitiriyordum.
Hı hı.
Annem ile televizyon falan izliyordum. Yine 10-10.30 gibi yatıyordum ama evet,
Hmm. Ha, akşam o 7'den sonraki vakti biraz daha önceliklerini dersini halledip sonrasında dinlenmeyi akşama bırakıyordun, öyle mi?
evet. Evet, ailemle oturuyorum yani meyve falan, çay, o tarz muhabbetler.
Meyve saati aynen.
Evet, öyle ama
Ya ben üniversiteye gittim, meyve yemeyi unuttum ya. Önceden ne güzel anne getirir elma, portakal, muz, dilimler. Oğlum işte meyve saati. Ders deneme çözüyorsam işte ben geleceğim derim. Yoksa masamda yerim falan. Üniversiteye geçtik. Ne zaman ben 4 senedir meyve yemiyorum diyormuşum yani. <laughs> Şaka tabii işin şeyi. Güzel, keyifli vakitlerdi ya gerçekten. Ailenize o yüzden bu geçirdiğiniz zamanların kıymetini bilin.
evet.
Bakın Emre de şimdi Ankara'ya gidecek. Konya'dayız şu an. Ankara'ya gidecek. Gerçi hızlı tren var. Atlar atlar her hafta sonu gelir misin bilmiyorum ama yani evet.
Evet. <laughs> Gelmeye çalışacağım. <laughs>
Peki ama bak hala şeyi soruma cevap vermedin. Kaç saati buluyordu?
Ha, şimdi <laughs> hafta sonu 10 ile 12 arası.
10, 12, doğruyu söyle.
Yani ama arkadaşlar çalışmak lazım yani bir yere kadar.
Maşallah çok iyi.
Yani
Ya 63. böyle olunuyor. Yani 5-6 saatte 63.
zor ya yani çok zekiysen ama zeka da bir yere kadar yani çalışma.
zor. YKS'de zeka gerçekten aynen.
Evet.
YKS'nin olayı çalışma arkadaşlar.
Evet, öyle.
O zaman var mı başka söylemek istediğim bir şey?
Yok ya.
Peki.
Teşekkür ederim.
Yok ya, bu kadar, daha ne olsun.
<laughs>
<laughs> Ben teşekkür ediyorum Emre'cim videoya katıldığın için. Sonraki videolarda arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay.